GTA oyunları ve onların çok sevgili ana karakterleri. Evet efendim, bugün sizlerle birlikte tüm GTA oyunlarında kullandığımız ana karakterlerimizi sıralayacağız. Bunu tier listesi üzerinden, tier maker üzerinden yapacağız. Neden bunu yapıyoruz derseniz, çünkü neden yapmayalım? Bir ara yapmak istiyordum. Bugün içinde aklımda mantıklı bir içerik yoktu hazır olan. Bundan dolayı bunu yapalım dedim. Hemen hızlı bir şekilde isterseniz listemize geçelim. Bu şekilde kendimce başlıkları oluşturdum. İşte burada Goat var, Muhteşem var, iyi var, 2 olmasa da olur var. Seni gönderelim. Kötü ve oynamadımlar var. Hepsi kendisini gayet iyi açıklıyordur diye düşünüyorum. Tüm GTA karakterleri var bu listenin içerisinde, hatta biraz fazla var. <laughs> Bundan da bahsedeceğiz. Çok hızlı bir şekilde başlayalım. Burada bu 3 karakterimizi de ben oynamadım çünkü kendisi iki boyutlu GTA'lara ait bu 3 karakterde. Bir ara oynamak istiyorum ama hala iki boyutlu GTA oyunlarını maalesef ki oynamadım. Bundan dolayı bunların hepsini buraya böyle pıt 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 atıyorum. Bu sanırım Cloude değil mi? Ama bu Cloud'la bu Cloude aynı değil falan. Bununla alakalı da bir şeyler var. Shortslar kısmına eğer kanalın bakarsanız bir ufak evren tartışmamız var. Geçen gün birisi bunu da öne sürmüş. İki tane Cloude da aynı falan. Onlar aynı karakter değil. Sadece adını aynı kullanmışlar gibi falan bir açıklaması vardı Rockstar'ın. Oraya gitmenizi tavsiye ederim. Sevgili Hadiye'de başarılar diliyorum CS oynarken. Evet, ilk karakterimiz Cloude Speed. GTA 3'teki Cloude. Yani ne diyebilirim bilmiyorum Cloude için. Çünkü Cloude'un bir ruhu yok. Yani Cloude'un hiçbir şey yok. Çok üzülerek ben Cloude'u kötüye koyacağım. Çünkü konuşmayan bir karakterden iyi olmasını bekleyemezsiniz çok maalesef ki. Eğer yaptığınız oyun bir Half-Life falan değilse, ki GTA buna hiç uygun bir oyun değil. Yani çok basit bir hikaye anlatımı olan, tamamen iki kişi birbiriyle konuşuyor ve konuştuklarını dinliyoruz gibi bir hikaye anlatımına sahip GTA 3. Ve burada da konuşmayan bir ana karakter bir robottan farksız. Hani karakteri olmayan rol yapma oyunlarındaki karakterden farksız, sadece biz belirleyemiyoruz özelliklerini Cloude'un. Gidiyoruz bir göreve, o görevdeki kişi şunu yap diyor. Diyoruz, gidiyoruz. Başkası geliyor, diyoruz, gidiyoruz gibi bir karakter olduğu için maalesef ki Cloude'u burada en alta koymak zorundayım. GTA 3 incelemesi de hazır sayılır. Onu da bir ara atacağım kanala. Tüm GTA'ları bitireceğiz GTA 6 çıkmadan önce. Evet, ilk Goat'ımı alıyorum ben buraya. Yani önünde saygıyla eğilmek istiyorum. Tommy Vercetti hakkında ne anlatayım bilmiyorum. Yani zaten Cloude'dan ne istiyorsak bunun fazlasını veren bir karakter. Şuna kesinlikle katılırım. GTA Vice City'nin hikayesinde çok boktan haller aldığı kısımlar var. Ancak bu kısımlara verdiği tepkilerde bile falan Tommy gerçekten karakterini ortaya koyan ve neden burada kendisini Goat'a aldığımı açıklayan işler yapıyor. Tommy Vercetti'yi çok seviyorum. Çok ayrı bir karakter. Pek çoğumuz için de öyledir diye düşünüyorum. Bundan dolayı Goat kısmının, yani Greatest of All Time kısmının bence bir numaralı sahiplerinden birisidir. Bu arada tamamen bana göre. Zaten biliyorsunuz. Şu reklamı görmeyecek şekilde şöyle yapayım. Evet.
İnsanlar kızacak. CJ. Neden insanlar kızacak? Çünkü CJ bence düşündüğümüz kadar iyi bir karakter değil. İkonik mi? Kesinlikle CJ çok ikonik bir karakter. Hatta bence oyun dünyasının en ikonik karakterlerinden birisi. Buna hiç şüphe yok. Ancak ben burada bu karakter ne kadar ikonik olmuş kısmına değil de oyunun içerisinde bu karakter ne kadar bizim için anlam ifade ediyor, buna bakıyorum. Ve çok maalesef söylüyorum ki bence CJ çok basit bir karakter. Evet, bir kişiliği varmış gibi ama genel olarak oyuna bakarsanız oyunda kendi mahallesinde geçen kısımlar dışında aşırı derecede fazla karakter koyabildiği yerler görmüyoruz. CJ sert bir adam. Bence bundan ibaret bir karakter. Bir ara GTA San Andreas incelemesi yapacağım. Üçü de attıktan sonra kanalda bir tek o eksik kalıyor ana oyunlar arasında. Dediğim gibi GTA 6 çıkmadan önce tüm GTA'ların incelemesini tamamlayacağız. Ve GTA San Andreas incelemesinde uzun uzun CJ'nin karakterinden bahsederiz. Ama ben kendisini tabii kötüye ya da olmasa da olura koymayacağım ama iyiye koyacağım. Neden iyiye koyuyorum? Sonuçta çok büyük bir maceraya çıkıyor. Bu macera içerisinde çok çeşitli karakter görüyor. Ve bu karakterlere elbette bir şekilde ayak uydurabilmesi falan CJ'yi kötüden daha iyi bir karakter yapıyor. Ancak bence bu kadar, daha üzerine çıkmıyor. Sıradaki karakterimizin adını bilmiyorum. GTA Advance'in ana karakteri. GTA Advance'ı çok çok kısa bir süre oynadım. Bundan dolayı bir yere yerleştirmek karaktere ayıp olacaktır. Ha, yerleştirsem de ne kadar yukarıya çıkabilir? Bu da bir muamma. Ama ben kendisini oynamadım kısmını atacağım. Ve devam edeceğim. Bu arada mikrofonu da değiştirdim. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah daha iyi geliyordur. Daha ayarlarını tam oturtamadım. Eğer kötüyse de kusuruma bakmayın ses kalitesi. Sırada Tony Cipriani var. Eğer bilmeyenleriniz varsa Tony Cipriani GTA Liberty City Stories'in ana karakteri. Yani GTA 3'ün öncesinde yaşanmış olayları anlatan oyunun ana karakteri. Kendisini belki eğer Stories oyununu bilmiyorsanız GTA 3'te bir yan karakter olarak tanıyor olabilirsiniz. Yani Tony ile alakalı ne söyleyebilirim? Tony bir İtalyan mafyası. Ama tamamen bir İtalyan <laughs> mafyası. Evet, yani gerçi annesiyle olanlar falan da ona bir derinlik katar mı? Katabilir, katmayabilir. Vel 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 bilmiyorum. Ben Tony Cipriani'yi ondan dolayı olmasa da olur kısmına koyacağım, evet. Bence Tony çok olmasa da olur bir karakter. Şöyle söyleyeyim daha doğrusu. GTA Liberty City Stories'in ana karakteri Tony Cipriani değil de başka birisi de olsaydı ben çok fazla zorluk yaşayacağımı düşünmüyorum oyunu oynarken. Sırada başka bir Stories'in ana karakteri GTA Vice City Stories'in ana karakteri olan Victor Vance var. Lance'in kardeşi. Onunla da GTA Vice City öncesinde yaşanmış olayları oynuyoruz bilmeyenler için. GTA Vice City'nin başındaki şu ticaret basılıyor ve saldırıyla işte uyuşturucu falan çalınıyor ya. Orada işte karşı tarafta gelen ve ölen karakter Victor Vance.
Öncesinde neler yapıyordu bunu dinliyoruz. Ve bence Victor Tony'ye göre bir tık daha iyi bir karakter oyun içerisinde. En azından ben oynadığım zaman daha çok keyif almıştım. Bu bahsettiğim inceleme kısmına Stories oyunlarını da katacağız hepsi bittikten sonra. Orada yine detaylı şey yaparız çünkü hem Liberty Stories hem de Vice City Stories oynayalı 3-4 yıl oldum. Aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Şimdi Victor Vance'i de şöyle bir düzenleme yapalım mı? CJ'yi muhteşeme alalım, Vance'i buraya alalım. Çünkü şimdi Tony Cipriani'den bence daha iyi, CJ'den daha kötü. Ya ara bir şey açacağız ya da CJ'yi buraya atalım gitsin bence. Çok daha kolay olur. Niko Bellic, evet. Niko'da şöyle bir durum var ki bizim ülkemizde çok sevilen bir karakter. Çünkü bizim ülkemizde GTA 4 çok sevilen bir oyun. Ve Niko da tabii ki onun ana karakteri, bir göçmen olması, kafa yapısının bize benziyor olması ve o şehirde yaşananlara yaklaşımıyla Niko bize sıcak gelen ve bence iyi de bir karakter. İyi GTA karakterleri arasına kesinlikle Niko'yu koyarım. Goat mıdır? Benim için değildir. Dediğim gibi bu tamamen subjektif bir liste. Lütfen bunu bilerek izleyelim. Johnny. Soyadını katiyen hatırlamıyorum Johnny'nin. GTA 4'ün DLC'lerinden Lost and Damned'ın ana karakteri. Kanalda incelemesi var. Reklamımı yaptım. Ve Johnny'yi nereye koyarım bunu düşünüyorum şu anda. Johnny güzel bir karakter, evet. Kötü bir karakter olduğunu kesinlikle düşünmüyorum kendisinin. Ama bir Niko kadar iyi bir karakter olduğunu şahsen söyleyemeyeceğim. Ya burası bir benim kafamı karıştırdı ya. Şurası bir benim içimi rahatsız eden, gıdıklayan bir nokta oldu. Nasıl, ne yapsak güzel olur? Daha iyi. Yani Victor'a biraz ayıp olur mu? Bir şey olmaz ya. Tony ile aynı seviyede olsunlar. Çünkü Johnny'yi ben iyiye atmak istiyorum. Bence Johnny iyi bir karakterdi. Genel anlamıyla müthiş bir hikayesi olan bir karakter mi? Değil. Ama vasatın üstü. Yani ne diyeyim bence. Ben öyle düşünüyorum en azından. Olmasa da olur diyebileceğim bir karakter değil. Bence Lost and Damned'de güzel bir ruh vermiş. O motorcu, şimdi spoiler vermek istemiyorum da 15 yıl 20 yıl önce çıkmış bir oyun neredeyse. O yükselişini, lider olduktan sonraki tavırları ve zaten çok da uzun olmadığı için hikayesi bence yeteri kadar yerini doldurabilmiş iyi bir karakter. Sonuna çok yazık oldu GTA 5'te. Çok üzülüyorum sonunun böyle olduğu için. Ama bakalım Shorts'lara da bir genel hikayesini yaparız belki. Full ürün yerleştirme. GTA Chinatown Wars'ın ana karakteri olan Zian Lee, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Oyunu oynadım. Oyun fena değil. Ana karakterini hiç beğenmedim. Hikayeyi hiç umursayamadım. Kendisini çok üzülerek kötüye koyacağım. Yeniden oynayacağım. Kesinlikle oynayacağım yeniden. Ben daha önce PS Vita'da oynamıştım. PSP emülatörü üzerinden. Bir yeniden oynayıp da tekrar bakmak istiyorum. Artık hangisinde oynarım bilmiyorum. Belki DS'de oynarım. Ama şu an benim aklıma kaldığı kadarıyla iyi bir karakter değildi. İnsanı oyun içerisine çekebilen bir karakter de değildi. Bundan dolayı kendisini Cloud Speed'i yalnız bırakmayıp yanına koydum.
Louis, soyadı neydi bunu da hatırlamıyorum. GTA 4'ün bir diğer DLC'si olan The Ballad of Gay Tony'nin ana karakteri. Oradaki Gay Tony'nin şoförü. Şimdi burada şöyle bir durum var ki GTA 4 bildiğiniz gibi biraz ayakları yere basan bir oyundu. Hem normal oyun öyleydi hem de hani DLC'de ilk DLC'si bir motorcu DLC'si ona uygun şekilde geliyor falan. Hep ayakları yere basarak giderdi. Bence Ballad of Gay Tony en bu ayakları yere basmanın üzerine çıkan oyunlardan birisi. Özellikle Yusuf Amir'di sanırım karakterin adı. Onun görevleri falan çok uçarı şeyler yaptırıyordu bize. Louis de bunların arasında müthiş bir karakter olarak kalabildi mi? Seven çok insan olduğunu biliyorum bu arada Louis'i. Ama ben Louis'le de yine biraz CJ'nin havasını alıyordum. Yaşanan olaylara sadece tanıklık eden bir karakterdi. Çok fazla kendini ortaya koyabildiğini düşünmüyorum. Bundan dolayı olmasa da olur'a götüreceğim Louis'i. Evet, bir tartışma konusu daha olabilecek bir konu var burada. Ne derseniz Michael. Üzgünüm. GTA 5 incelememi eğer izlediyseniz belki fark etmişsinizdir. Üstü kapalı şekilde ben Michael'ı incelemede sürekli övdüm. Ve şunu da savundum ki eğer GTA 5 hikayesi tek bir karakterin üzerinden anlatılsa çok daha iyi olurdu dedim. Bu karakter tabii ki Michael'dı. Tüm oyun aslında Michael'ın, çok özür diliyorum mikrofona vurdum, Michael'ın üzerinden gidiyordu. Bundan dolayı ben Michael'ın kesinlikle GTA 5'in asıl karakteri olduğunu düşünüyorum. Evet, 3 karakterle oynuyoruz. Franklin ve Trevor'ın da hikayeleri var. Ama bence Michael GTA 5'in en has karakteridir. Ve müthiş bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten GTA'lar için yapılmış en iyi karakter olabilir Michael. En azından benim görüşüm böyle. Tommy Vercetti'den bile bence yapı olarak daha iyi bir karakter inşa etmişler. Tabii ki dönemin şartları da ortada. Neden diyeceksiniz? Yani Michael çok GTA dünyasına oturan bir karakter. Sinirli, bir aile hayatı var, bir şeyleri geride bırakmaya çalışıyor. Psikolojisi bir bozuk, bir suç geçmişi, hala suçlu olması, bir yandan böyle bir FBI bağlantısının onun dengede tutmaya zorlaması, Trevor'ın işin içine girdiğinde yaşadığı gerilimler, Franklin'e akıl hocalığı yaptığındaki daha bilmiş tavırları falan, bilmiyorum, ben çok beğeniyorum. Michael'ı ben çok beğeniyorum. Oyunu oynarken de olabildiğince Michael'la oynamıştım. Michael'la geçirdiğim vakitten de çok keyif almıştım. Özellikle hiçbir GTA karakterinde görmediğimiz aile yapısını, evet burada ailesi olan karakterlerimiz var. Ama bence hani Michael'ınki gibi iyi işlenen bir aile babası teması hiçbir GTA oyununda olmadı tam anlamıyla. Bundan dolayı da Michael'ın bu kısmı benim çok hoşuma gitmişti. Karısıyla ilişkisini düzeltecek mi, edecek mi? Ailesi onu terk ettikten sonra yaşadıkları beni Michael'a çok bağlayan bir noktadaydı. Bundan dolayı ben Michael'ı Goat'lar arasına almak istiyorum. Franklin.
Şunlardan birisi Franklin. Franklin her zaman çok gömülür. Sonrasında ya Franklin aslında o kadar kötü değildi diye de bir görüş çıktı ortaya. Buraya koyacağımdan emin değilim. Burada dur Franklin. O kadar da değil. Evet. Buraya koyabiliriz Franklin'i. Çok da kötüye koymayalım. Ama bence Franklin çok da iyi bir karakter değildi. Olmasa da olur, bence çok uygun Franklin için. Çünkü bu oyunda Franklin olmasaydı bence olurdu. Trevor için de aynısını söyleyeceğim. Ama Trevor tabii olmasa da olur'a koymayacağız. Hatta onu da koyalım, ikisi hakkında beraber konuşalım. Trevor'ı iyiye koyacağım. Çünkü ne farkları var? Evet, ikisi de bence olmasa da GTA 5 müthiş şeyler kaybetmezdi. GTA 5'in ana hikayesi kesinlikle Michael'ın üzerinden dönüyor. Ve Michael bu hikayeyi kesinlikle taşıyabiliyor. Buna kesinlikle lafım yok. Ancak şöyle bir fark var ki Trevor'la oynamak keyifli. Trevor'ın kendi hikayesini yaşamak da keyifli. Ama Franklin değil. Franklin neden değil? Burayı çok güzel bağlayacağımı düşünüyorum. Abi Franklin CJ'ye çok benzeyen bir karakter. Franklin tam anlamıyla kendine ait bir karakteri yok. Çevresinde bir sürü şey yaşanıyor ve bu yaşanan şeylere tanıklığını yaşıyoruz. Ancak şöyle bir fark var. Neden CJ yukarıda da Franklin aşağıda? CJ'in yaşadığı şeyler çok farklı. Çok farklı atmosferlerde şeyler yaşıyor Franklin. Yani bir gidiyor, Franklin değil, CJ. Las Venturas'ta ayrı bir şey yaşıyor. San Fierro'da ayrı bir şey yaşıyor. Kırsal bölgede bir şey yaşıyor. Los Santos'ta bir şey yaşıyor. Ancak Franklin'in kendi başına tecrübe ettiğimiz tüm hikayesi, evet abi, yes yo, Grove Street for life, Grove for life bro falan şeklinde ilerlediği için beni çok çabuk sıkmıştı. Ancak CJ'in o daha çeşitli yaşadığı hayat bir tık daha öne aldı benim için. Trevor'da ne var derseniz, Trevor'ın tek başına oynadığımız bölümleri bence eğlenceli. Ya ben keyif alıyorum Trevor'la oynamaktan. Neden? Çünkü uçarı bir karakter. İnanılmaz uçarı bir karakter. Onu zaten daha yukarıya koymamamın sebebi aslında bu fazla uçarı olması. Çünkü bir yerden sonra ulan abartma dedirttiriyor Trevor kendisine. Ama yine de kendisiyle oynamaktan ben bir hayli keyif alıyorum. Bilmem fark ettiğiniz zaman ben GTA'larda biraz tutarlılığı ve oturaklılığı seviyorum. Bir karakterin kendine ait karakteri olması, tavrını net koyması ama oturaklı olması benim için önemli. Evet, Trevor tavrını net koyuyor. Kendine ait çok net bir karakteri var. Ama biraz fazla uçarı olduğu için onu muhteşemden iyiye indiriyorum. Ve burada yapan arkadaş GTA 6'nın ana karakterlerini de koymuş. Daha oyunu oynamadık sonuçta. Ama hadi kendilerini yerleştirelim. Ayıp olmasın, buraya kadar konulmuşlar. Oynamadığıma koymak daha mantıklı ama ben hype olarak kendilerini yerleştirmek istiyorum. Jason olmasa da olur'a koyacağım. Çünkü Jason çok boş görünen bir karakter bence. Oyunu oynarken ne kadar gölgede kalacak bilmiyorum ama fragmanlarda benim için bir hayli gölgede kaldı Jason. Bundan dolayı da olmasa da olur'a koyacağım. Lucia ise muhteşeme gidecek beklenti olarak ben Lucia'nın çok iyi bir karakter olmasını bekliyorum. Çünkü ilk defa GTA'larda bir kadın ana karaktere sahip olacağız. Ve Lucia bu suçun içerisinden gelen, her türlü pisliği görmüş, hayatın zorluklarını yaşamış bir karakter görünümünde. Ancak bir yandan da hani bir aşk hikayesi var. Bu aşk hikayesinin içinde illaki nazlı taraf olacaktır diye düşünüyorum. O rolü eğer iyi oynayabilirse, Ki bazı muhtemelen görevlerden dolayı bir hayli cilveli olduğu ara sahnelerde gördük. Bundan dolayı eğer Lucia bu temeli bir araya getirebilirse, yani hem kadınlığını kullanan cilveli bir karakter olursa gerektiğinde, hem Jason'la baş başa kaldığında birden çocuklaşan nazlı bir karakter olursa ama kendi yapısıysa dışarıya karşı sert bir karakterse bence muazzam olur. Hatta oyunu oynadıktan sonra bakarsınız Goat'a bile atarım. Ben Lucia konusunda bir hayli heyecanlıyım. Listemiz bu şekilde oldu. Yani dediğim gibi bazı şu şöyleydi bu böylelerimiz de var. Ama bence güzel oldu. Bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? Efendim beklerim düşüncelerinizi. Ben şu anlık böyle bir listenin uygun olduğunu düşünüyorum. Eğer sizler videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim.